Hırsızlık, dolandırıcılık, kadın ticareti, beyaz, yasaklı madde, satan, içeri giren herkes diyor ki bu adam gibi ben kader mahkumuyum, kimse beni işe almıyor. Şu gördüğün şahsiyet kader mahkumuymuş, kader mahkumu. Şimdi bu insanın yaptığı normalde gerçekten siyasi namus için, şerefi için içeri giren insanlar böyle yalancı, dolandırıcı, üçkağıtçı, ticaretle uğraşan, insanları dolandıran kader mahkumuyum diyorsa gerçek kader mahkumları ne demesi gerek? Bu kadının şu kocası birkaç günden beri hep takip ediyorum da Allah için artık adam ilillah etmiş şu kadının elinden. Adam artık baktı ki canından olacak. Bu kadın da yerinde durmuyor. Sağdan sola, soldan sağa aynen yağlı sabun gibi kayıp kayıp oraya buraya gidiyor. Utanmadan da diyor ki ben İskender'i çok seviyordum. Hamile de olabilirim diyor. Şimdi bu kadının kocası buna istediği tazminatı atsa yeridir. Ama kimse bu adam yerinde olmasın. Buna de ki Allah senin belanı versin. Allah senin dırranı uzatmasın. Git ne halin varsa gör, benden de uzak ol de, tekmeyi vur alt aşağı geçsin.